Evet, İzmirsaray Şampiyonlar F K maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Güzel bir maç olacak gibi. Şampiyonlar başladı maça, sol tarafa Berkay. Hemen kapattılar önünü Kadir. Kadir sıyrılamadı, açtı biraz ayağından, uzaklardan bir şut kaleci. Yusuf iyi kurtardı orada. Şampiyonlar hücumu devam edecek. Defans kaptı şimdi topu, hızlı hücum şansı olabilir İzmirsaray adına. Kadir'e doğru bir top. Kadir tellerde durdu. Döndü yüzünü kaleye. İki kişi var önünde. Kaybetmedi, güzel bir pas. İçeriye doğru Turgut'a. Turgut dokundu kafayla dışarıda. Evet, hücum hazırlığında şampiyonlar. Geçmedi Orçun. Veremedi pası. Kaleci Yusuf çıktı. Şişirdi topu Orçun'a doğru. Orçun dokundu dışarıda. Kadircan bıraktı sola Ümit. Ümit pası gönderdi duvardan. Sürdü topu, bıraktı sola. Kadir'e gelmedi. Defans çıktı orada, dokundu şimdi Orçun. Orçun bıraktı Ali'ye. Ali tekrardan döndü ortaya. Ecep geriye döndü şimdi. Güzel paslaşıyor şampiyonlar. Berkay kaydı, kaybetmedi topu. Kaldırdı Orçun'a doğru, çok şık bir pas kaleci. Korner kullanıldı ve gol! Ali'nin golü. Tebrik ediyoruz. Ali'nin golüyle bir sıfır öne geçti şampiyonlar. İzmir Saray'ın acilen toparlanması lazım. Şu dakikaya kadar iyi bir görüntü sergilemiyorlar. Önde presi var İzmir Saray'ın. Kaybetmedi topu şampiyonlar. Şimdi Berkay. Berkay vurdu uzaklardan, kaleci Yusuf. Turgut. Turgut'tan güzel hareket. Sonrasında dokundular topuna. Ali. Yusuf. Yusuf sürüyor. Bıraktı sağa Orçun. Orçun'dan tekrardan Yusuf'a. Çok iyi kurtardı kaleci Yusuf. Şimdi çıkamadılar hücuma Ali. Ali geçti. Ali vurdu ve gol! Ali'den arda arda iki gol. Tebrik ediyoruz.
Orçun kaybetti topu. Recep. Recep'ten şık bir çalım. İkinci çalım Recep'ten. Out. Pas. Kadircan kaleyle karşı karşıya vurdu dışarıda. Berkay taşıyor topu. Berkay araya gönderdi. Ümit kesti. Şimdi Orçun vurdu voleyi dışarıda. Ali. İki golü var Ali'nin. Bıraktı Berkay. Berkay geriye döndü. Top çeviriyor şampiyonlar. Uzaklardan bir şut dışarıda. Evet, tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanacak İzmirsaray. Topun gerisinde Ümit var. İkili baraj kurdu şampiyonlar. Hakem verdiği işareti. Ümit vurdu, barajdan döndü. Hücum devam edecek. İçeriye doğru güzel Turgut. Vurmadı, bıraktı Kadir. Kadir alamadı önüne. Out. Ali döndü geriye. Ortaya güzel Yusuf. Yusuf sıyrıldı. Yusuf bıraktı Ali. Ali gönderdi içeriye. Yusuf dokundu orada. Şimdi Orçun koşuyor. Kadir koşuyor. Orçun bir önceki pozisyon için faul verdi hakem. Yusuf. Kadir kesti. Şimdi Ali döndü geriye. Güzel hareketler. Orçun. Ali. Ali sıyrıldı. Bıraktı Orçun. Orçun biraz ayağından açtı. Ümit uzaklaştırdı orada. Şimdi kafayla indirdiler. Yusuf. Yusuf döndü geriye. Top çeviriyor şampiyonlar. iki sıfır öndeler. Riskli hareketler. Turgut dokundu, topa vurdu dışarıda. Yusuf koşuyor. Aldı topu. Yusuf sıyrıldı çizgide. Gönderdi. Berkay'a gelmedi. Defans dokundu orada. Korner kullanacak şampiyonlar. Hemen kullandılar. Dışarıda. Ümit. Güzel tek pas. Önde birisi sonuç veriyor şampiyonların. Berkay çaldı topu. Tellerde mücadele. Ümit tellere dokunduğu için, tutunduğu için orada faul kararı. Şimdi Ümit gönderdi. Hatalı. İzmirsaray topu kaybetti. Şampiyonlar hücumu başladı. Orçun. Defans güzel dokundu orada, tam topa vuracaktı. Korner. Korner kullanıldı hemen. Kaleci Yusuf kontrol etti, eliyle başlattı hemen eliyle Turgut'a doğru. Turgut bomboş. Önünü aldı, vurdu dışarıda. Ali. Ali verdi sağa. Yusuf. Yusuf vurdu uzaklardan. Kaleci. Orçun kullandığı korneri kaldırdığı uzak noktaya doğru mükemmel bir şut. Mükemmel bir gol. Mükemmel vurdu. Tebrik ediyoruz.
Oyun devam ediyor. Yusuf'un inanılmaz golünü izledik. Oyundan çıktı, golden sonra yerine Ömer girdi. Şimdi içeriye Kadir. Bir şut, defanstan döndü. Hızlı hücum şansı şampiyonlar adına. Sol tarafa Berkay. Berkay yüzünü dönmedi kaleye. Tekrardan bıraktı Ömer. Vurdu kaleci Yusuf. Ömer dokundu. Ümit de dokundu. Şimdi Yusuf. Yusuf ayağının dışıyla vurdu. Defanstan döndü top. Orçun koştu aldı. Verdi boş alana Ali. Ali sıyrıldı. Ayağından biraz açtı. Ümit dokundu orada. Yusuf bıraktı ortaya. Tekrardan Yusuf. Sağda üç tane Yusuf var, hatırlatalım. Ömer'in oyuna girmesiyle iki oldu. Şimdi sol tarafı Ümit. Ümit uzak noktaya gönderdi. İnanılmaz bir gol. İnanılmaz bir gol Ümit'ten. Tebrik ediyoruz. Ümit'in akıllara zarar golüyle üç bir oldu durum. Şimdi şampiyonlar oyuna başladı. Sol tarafa Ali. Ali'den Berkay'a. Berkay'dan güzel pas Ömer. Ömer vurdu dar açıdan, kaleci ikinci pozisyon defans uzaklaştırdı. Şimdi orada riskli hareketler. Out sayın seyirciler. Ali, Ömer. Güzel paslaşıyor şampiyonlar. Orçun uzaklardan vurdu. Kaleci çıktı. Riskli hareketler. Kadir aldı şimdi topu. Kadir araya göndermek istedi. Defans girdi araya. İkinci pozisyon Turgut alamadı. Turgut'un presi sürüyor. Topu kaptı Kadir, geçemedi. Şimdi Ali hızlı hücum şansı olabilir. Pas hatalı. Tempo yükseldi bu dakikalarda. Kaleci kontrol etti. Orçun gönderdi Berkay'a doğru. Berkay. Turgut gönderdi içeriye. Yusuf bomboş vurdu ve gol! Farkı bire indirdi İzmirsaray. Yusuf'un golü, tebrik ediyoruz.
Yusuf tekrardan girdi şampiyonlarda oyuna. Ali çıktı. Yusuf Alca'nın golüyle farkı bire indirdi İzmirsaray. Şimdi topun gerisinde Orçun var. Pasla başladılar. Uzaklardan yerden bir şut kaleci Yusuf. Orçun sürüyor topu. Orçun gönderdi içeriye. Defans kapattı önünü. Şimdi Yusuf çok güzel sıyrıldı ikinci çalım. Defans dokundu orada. Korner. Hemen kullanılacak korner yerden. Berkay dokunamadı orada. Şimdi hızlı hücum şansı İzmirsaray adına. Bir şut dışarıda. Kartal. Turgut orada güzel topa müdahale etti. Şimdi bir duvar pası Turgut'a. Turgut vurdu dışarıda. Ömer. Ömer bıraktı sağa Orçun. Yusuf. Berkay. Berkay vurdu. Defans güzel kapattı önünü. Korner. Orçun geldi topun başına, ben kullanacağım dedi korneri. Korner kullanıldı yerden Ömer dar açıdan dokundu. Güzel bir organizasyon izledik. Orada yakın direkte Yusuf çizgiden çıkardı topu. Bir korner daha kullanacak şimdi Orçun. Yine yerden kullandılar Berkay. Kontrol etti, vurdu. Defans kapattı önünü. Şimdi Turgut. Yaşına rağmen büyük bir enerji sarf ediyor. Kadir aldı şimdi topu. Kadir son anda dokundu topa ama veremedi pası. Şimdi araya çok güzel pas Orçun. Vurdu ve gol! Orçun'un golü. dört iki oldu durum tekrardan. Turgut başladı Kadir. Kadir vücudunu koydu, kaybetmedi topu. Top hala Kadir'de, kaybetti. Şimdi Yusuf. Orçun. Orçun vurdu, kaleci Yusuf. Ömer. Ömer bıraktı Berkay. Bir şut kaleci. Orçun kullandı korneri. Defans dokundu. Kadir çalım düşündü yine. Topu kaybetti. Sonrasında Berkay'ın şutu kalecide kaldı. Yakın başladı İzmirsaray. Riskli hareketler, Berkay kaleyle karşı karşıya ve gol. İzmir Saray'dan büyük hata. Berkay'ın golü.
Yusuf. Orçun. Orçun vuracak. Vurdu yerden. Kaleci. Sonrasında Ümit zor pozisyonda uzaklaştırmayı başardı topu. Ömer. Ümit yine uzaklaştırdı. Kadir aldı önüne. Kadir ayağından biraz açtı. Şimdi Yusuf. Verdi sola. İçeriye doğru. Yusuf vurdu gelişine. Yine defans. Şampiyonlar defansı bugün başarılı. Şimdi hücum hazırlığında İzmirsaray. Turgut'a doğru gönderdiler. Turgut aldı. Döndü geriye. İçeriye doğru tekrardan Turgut. Vurdurtmadılar. Şimdi Berkay. Geçemedi orada. Yusuf. Berkay. Tek pas Orçun'a. Orçun sıyrıldı. Orçun gönderdi içeriye. Ümit. Tek başına mücadele ediyor orada defansta. Şimdi Ömer vurdu rövaşatayı dışarıda. Evet, ikinci yarı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Kadir ortada aldı topu. Döndü geriye. Ümit uzaklaştırmak istedi. Şimdi Berkay. Bir topuk pası Ömer. Yusuf döndü geriye. Güzel top çeviriyor yine şampiyonlar. Öndeler. Tempoyu kendi istedikleri ayarda tutmaya çalışıyorlar. Şimdi içeriye doğru Yusuf kademede girdi araya. Uzun bir top Turgut'a doğru. Turgut güzel aldı. Çekti sağına. Güzel bir fake. Vurdu, sol ayak direkten döndü. Olsaydı güzel bir gol olacaktı. Kadir vurmadı. Gönderdi Turgut'a. Turgut vurdu, defanstan döndü. İzmirsaray tehlikeli geldi. Şimdi üç kişi var defansta. üçe üçler. Ömer dörde üç oldu. Defansta geriye gelen yok İzmir Saray'da ve gol. Berkay'ın golü. Tebrik ediyoruz. Şampiyonlar golle başladı. Kadir sıyrılamadı. Ali bıraktı Yusuf. Yusuf'tan Ömer'e. Ömer'in gerisinde kaldı top. Şampiyonlar hücumu devam edecek. Ömer döndü geriye. Sol ayak bir şut dışarıda. İzmir Saray'da Turgut kullandı korneri. Yusuf vurdu dışarıda. Top ayağına oturmadı Yusuf'un. Ali. Ali sürüyor topu. Bıraktı Ömer. Tekrardan Ali. Ali vurdu dışarıda.
Kartal dokundu orada, Yusuf'un topuna kaptı. Berkay güzel bir topuk pası. Ömer. Ömer yerden vurdu, kaleci Yusuf. Evet, korner kullanıldı. Topun gerisinde Ömer var. Bir karambol orada. Şimdi Ali kaptı topu. Ömer. Ömer sıyrıldı. İkinci pozisyon. Güzel çalım. Sonrasında geçemedi. Hızlı hücum şansı olabilir şimdi İzmirsaray adına. Solda Turgut bomboş. Turgut çekti sağına, ayağından biraz açtı. Yusuf kaptı topu. Kartal uzaklaştırdı. Berkay çok iyi aldı. Çok iyi aldı Berkay, vurdu yerden. Ümit'ten döndü. Şimdi Yusuf. Yusuf gönderdi Ömer'e. Ömer vurdu. Kaleci. Ali. Berkay. Yusuf. Yusuf vurdu dışarıda. Ömer. Ömer vurdu. Ümit'ten döndü. Ümit takımın en başarılı isimlerinden biri bugün. Korner. Yusuf. Yusuf vurdu, kaleci Yusuf inanılmaz kurtardı. Şimdi bir gol pozisyonu Yunus. Çok şık bir çalım pas düşündü. Olmadı. Pas hatalı yine Berkay. Bıraktı sağa Ali. Ali gönderdi. Ömer bıraktı Yusuf. Soluna çekti, vurmadı Yusuf. Top hala Yusuf'ta, pres yapmıyor İzmirsaray. Ömer. Topu kaptı İzmirsaray. Şimdi Turgut. Solda Yusuf boş. Turgut çekti soluna. Vurmadı. Şimdi vurdu kaleci. İkinci pozisyon korner. Ali. Yusuf. Ömer. Berkay vurdu. Defanstan döndü. Ömer. Ömer vurdu kaleci. Çıkaramıyor topu İzmirsaray. Şampiyonlar yine kaptı Yunus. Yunus geçemedi. Şimdi Kadir. Pas hatalı. Kartal'a gelmedi. Kartal aldı topu, vurdu yerden. Kaleci Yusuf. Uzaklaştırdı topu. Maç garip bir hal almaya başladı sayın seyirciler. Şimdi Yusuf bakmadan gönderdi içeriye. Defans dokundu. Yunus bıraktı sağa Ali. Ali gönderdi Ömer. Ömer'den tek pas. Kadir dokundu orada. Ali indi çizgiye, gönderdi yerden. Yusuf kesti. Kartal vurdu dışarıda. Yusuf bıraktı sağa Ali. Orçun tekrardan girdi oyuna. Berkay çıktı.
Ali'de kaldı top. Ali bıraktı sola. Ömer vurdu. Ümit'ten döndü. Şimdi Kadir gönderdi Turgut'a. Turgut bomboş. Turgut gelişine vurdu. Direkten döndü. İki kere direğe takıldı bugün Turgut. Çekti sağına vurdu. Dışarıda. Kadir kullanacak korneri sayın seyirciler. Çekildi. Ümit geldi topun başına. Ümit kullandı korneri. Turgut vurdu kafayı dışarıda. Yusuf çalım düşündü olmadı. Tekrardan Yusuf aldı. Kaptı topu Yusuf. Sıyrıldı. Orada mücadele var. Yunus'ta kaldı top. Kartal. Kartal sol ayak dışarıda. Ali. Ali sıyrıldı. Önü açık vurmadı. Şimdi bıraktı Yusuf'a. Defans kaptı topu. Yusuf uzaklaştırdı şimdi. Yunus verdi pasını Ali. Berkay, Ömer beklemiyordu orada topu, özür dileriz. Tekrardan Ali. Döndü geriye Kartal. Ömer. İkinci yarıda tempo biraz daha düştü. Şampiyonlar önde. Orçun vurdu, kaleci Yusuf. Korner kullanacak şampiyonlar. İkinci yarıda şu ana kadar sadece bir gol oldu. O da şampiyonlar tarafından geldi. Yusuf çıktı, dokundu. Aldı. Şimdi eliyle başlattı. Turgut göğsüyle çok iyi aldı. Aşırtma bir şut. Dışarıda. Orçun. Orçun vurdu. Yusuf kapattı önünü. Şimdi İzmirsaray hücumu başlayacak. Ümit. Turgut'a doğru. Kartal orada disiplinden çıkmayan şampiyonlar defansından biri. Kartal tehlikeli hareket yaptı. Serbest vuruş kullanacak İzmirsaray. Kadircan çıkıyor İzmir Saray'da. Recep girdi tekrardan oyuna. Serbest vuruş kullanacak İzmirsaray. Ümit aşırtma bir vuruş düşündü. Baraja çarptı top. Şimdi güzel sıyrıldı orada. Sol ayak vurmadı. İçeriye gönderdi Turgut'a doğru. Mükemmel bir asist. Turgut iyi dokundu orada. İzmir Saray'ın golü, tebrik ediyoruz. Evet, Turgut'un golüyle altı üç oldu durum. İzmirsaray farkı üçe indirdi ama artık son sekiz dakika diyebiliriz maçta. Şimdi Yusuf geçemedi orada. Bir diğer Yusuf kaptı topu. Gönderdi içeriye, hızlı bir pas. Orada bir karambol. İzmir Saray'da top hala. Bir önceki pozisyon için faul var avantajı bırakmıştı hakem. Serbest vuruş kullanacak İzmirsaray.
Evet, tehlikeli bir nokta. Hakem verdiği işareti. Sağ tarafa Ümit'e doğru bir pas. Kötü kullandı bu pozisyonu İzmirsaray. Out. Ali. Ali'yi bekliyor. Döndü geriye Yusuf. Ömer. Ömer sıyrıldı. Ömer vurdu dışarıda. Kartal. Turgut dokundu topa. Kartal kaybetmedi. Soğukkanlı bir şekilde verdi pasını Orçun. Orçun vurdu. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol Orçun'dan, tebrik ediyoruz. Orçun'un mükemmel golünü izledik. Şimdi korner kullanıyor İzmirsaray. Yüksek bir top Ömer'de kaldı. Ömer'den şık bir pas. Orçun'a gelmedi. Ümit dokundu. Şimdi Ali. Topuk pasını verdi Yusuf. Yusuf'tan Orçun'a. Orçun kaldırdı içeriye doğru. Recep kafayla uzaklaştırdı orada. Tekrardan Orçun vurdu. Kaleci Yusuf'tan mükemmel bir kurtarış sayın seyirciler. Çok güzel sıyrıldı orada, içeriye doğru gönderdi. Recep uzaklaştırdı. Şimdi Ali vurdu ve gol. Ali'nin golü. Tebrik ediyoruz. Yusuf pas geçmedi. Yunus güzel sıyrıldı, bıraktı. Ali. Ali'den Yunus'a. Bir şut ve gol! Şampiyonlar maçı kopardı. Tebrik ediyoruz. Orçun. Orçun kaybetmedi. Orada tellerde mücadele var. Top hala Orçun'da. Döndü geriye Ali. Yusuf. Tekrardan Ali. Çok rahat artık şampiyonlar. İçeriye doğru. Kartal alamadı orada. Şimdi Yusuf'a doğru uzun bir top. Yusuf koştu aldı. Yusuf da top hala. Yusuf vurdu kaleci. İyi sıyrıldı orada Yusuf. Açısı daraldı, vurdu ama kaleci Berkay kurtardı orada. Şimdi Yusuf sürüyor topu. Gönderdi Kartal bomboş ve gol. Sonunda attı golü Kartal. Tebrik ediyoruz. Ve Kartal'ın golüyle maç bitiyor sayın seyirciler. Şampiyonlar kazanıyor.